Bu da nedir? Yakınlarda ölümlüler mi var? Ve büyüm ormanın bir noktasını kaçırmış.
İşte hayat bu değil mi Scoob?
Haklısın Shaggy.
Onlara hayatın bu olmadığını göstereceğim.
Sandviç alır mıydın Scoob?
Evet, evet, evet. Dam di dam dı dım dım dam dam dı dam dım dam.
Da di da di da da di da di da di da.
Dam dı dam dı dam dam dı dam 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 dam. Dam di dam di dam.
Bilirsin açık havada piknik gibisi yoktu.
Sizi dal gibi ikiye kıracağız.
Gitme zamanı Scooby.
Onları yakalayalım.
Bir şeyler bulmaya yaklaşıyoruz Flim Flam.
Galiba haklısın Scrappy.
Hey, bu bizim minibüsümüz.
Başladığımız yere geri döndük. Kesinlikle kaybolduk çocuklar.
Kaybolmaktan bahsetmişken Scooby amcam ve Shaggy neredeler?
Geldiklerini duyar gibiyim.
Olamaz.
Uğramanız ne hoş çocuklar.
Saçmalamayı bırak Flim Flam. Bir çift canavar ağaç peşimizde.
Ağaç mı? Onları kürdan yaparım ben. Onların kabuklarını sökerim onları.
Şu ikisi nerede? Onları parça parça edeceğim.
Hey çalılar, buradan koşarak geçen bir insan ve köpek gördünüz.
Şu tarafa gittiler.
Evet, şu tarafa.
Teşekkürler çalılar.
Sanırım onları atlatmayı başardık Scoob. <laughs>
Bu canavar orman Maldor'un işi olmalı.
Eğer Maldor'u Zagres'in harikalar asasını almadan önce yakalayamazsak neler yapabileceğini hayal bile edemeyiz.
Bu ölümlüler vazgeçmeyi reddediyor. Artık bu işe el atmanın zamanı geldi.
Ah, yol yeteri kadar geniş değil. Sıkı tutunun.
Aa, oh. Kristal küre gidiyor.
Aa, hayır. Bay Vengul'la iletişim kurmamızın tek yolu o.
Aptallar. Kristal küreyi ıslattılar. Kısa devre yapabilir.
Peşinden gitmeliyiz. Ama nasıl?
Ben bir sal yapacağım. İzleyin.
İyi fikir Flim Flam.
Aferin Scoob.
Teşekkür ederim Shaggy.
Şimdi herkes zıplayan küreyi izlesin ve şarkı söylesin.
Çek
Çek çek kürekleri nehirden aşağı. Neşeli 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 hayat rüya gibi.
Çek çek kürekleri nehirden aşağı.
Neşeli
neşeli neşeli neşeli neşeli hayat rüya gibi.
Duyduğum en kötü yemek müziği.
Hayat rüya gibi.
Ya da kabus gibi.
Biraz sinir bozucu olmaya başlıyor.
Üzgünüz Bay Wengol. Sadece kaleyi arıyoruz efendim.
Şu tarafta aramayı deneyin.